Arkadaşlar, sizlere Orhan Çekiç Hoca'nın Son Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz kitabından bir alıntı paylaşıyorum. otuz bir Mart bin dokuz yüz otuz sekiz günü Doktor Fissinger Akşam Ekspresi ile Paris'e hareket ederken bir soru üzerine gazetecilere Atatürk ile ilgili olarak bu kadar dinamizmin, bu kadar zeka ve canlılığı bir arada toplaması pek enderdir. Zamanımızın birçok büyük adamlarıyla temas ettim. Fakat büyük şefiniz Atatürk bunlardan hiçbiriyle bir tutulamaz demiştir. Arkadaşlar, sizlere Orhan Çekiç hocamızın Son Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz kitabından bir alıntı paylaşıyorum. Atatürk'ün söylediklerinin üstünü böylece örtmeye çalışanlar öte yandan söylemediği sözleri ona mal etmeye büyük özen göstermişlerdir. Örneğin Atatürk'ün olduğu iddia edilen Türk aleminin en büyük düşmanı komünistliktir, her görüldüğü yerde ezilmelidir sözünün çok sık yer verilmiştir. Oysa Atatürk'ün böyle bir sözü hiçbir zaman olmamıştır ve bu söz hayal mahsulüdür. Daha sonra Münir Hayri yazıyı cam üzerinden kopya ettiğini kabul etmiştir. Arkadaşlar, sizlere Orhan Çekiç'in Son Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz kitabından bir alıntı paylaşıyorum. İşler iktidardan düştüğü bu seçim konuşmalarının birinde dinleyiciler arasından bir genç kız bizi sefil ettin, ekmeksiz bıraktın diye bağırınca bu genç kıza dönerek evet sizi ekmeksiz bıraktım ama vatansız bırakmadım yanıtını verecektir İsmet Paşa Hazretleri.